Arkadaşlar şu an sizlerle oyun videosu çekeceğiz ama yirmi dört saat e, yani yirmi dört değil de öyle bir şey değil. Şu an gözlerimiz şöyle bir PlayStation logosu görüyor. Şöyle biraz daha çekelim. Örtüsünü biraz daha. Yani bu logosu görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor olmuyor arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz ki şu an e, yanlış logosuna girdim bu arkadaşlar. Böyle oyunları tanıtayım size gördüğünüz gibi. Böyle bir oyunlarımız var. Yani ben kapatmayacağım. Yani şu an oo, FIFA'ya mı girelim yoksa yani arkadaşlar FIFA'ya buna gireceğim. E şimdilik buna girelim. FIFA, bakın FIFA kaça girdim sizlerle şöyle ters görebilirsiniz yazılarını. FIFA'ya girdik şöyle. FIFA yirmiye girmedik. FIFA yeni çıkan. E, anne girdik şu an. E, dersiniz ki bakın şöyle Türkiye'yi seç dedim. Şu an geçti arkadaşlar, bakın birisi çok güzel iyi Porsche. Bakın FIFA FIFA yirmi bir arkadaşlar, bu fark etmediyseniz şöyle gösterebilirim. Bakın. Four I get for fuck you. Şu an biz şöyle bir yere girelim. Maç tam tıkla. Özel güçle yapacağız her şey çünkü özel güçsüz olmuyor. Ee, şöyle bir seçelim. Ay yanlış şey almışım arkadaşlar, pardon. Ee, şu an yani şu an burası çok efsane bir takım var. Ama biz şöyle böyle yaptık, öyle böyle şöyle arkadaşlar böyle alabildik bu bir şey, bu oyunu işte arkadaşlar ve buradan bir kötü takım seçiyoruz size. Ve yıldızlı olanın bu arada görüyorsunuz, yıldızlı olanın ben ve tıkladım. Ve benimkisi görmüyorsunuz, böyle yapalım. Görüyor musunuz? Evet. Ben yıldızlıyım. Bu da çok güzel. Ee, şöyle takıma bakalım. Üf üf üf, çok güzel. Şu kötü oyuncu, diğer kötü. Diğer ası tabii ki de ben.
E, şu orada efsane gelir. E, çünkü ben bir kere denemiştim. Evet, bu burada dursun. Ve şimdi haydi maça. Ve şu an arkadaşlar maça giriyoruz. Girdik diyelim. Maç değil, antrenman. Bakın gelsin o e, defans defans. Ben defansım gerçekten oyunda. E, yani oyunda değil, gerçekte de. E, futbola gidiyorum. E, ama kafam şu an konu yüzünden. Ve şu an koşan bu arada siyahlı. Şu an aldım topu, hadi geçelim maça. Ya pardon arkadaşlar, her şey kırmızı ekran, e, siyah ekranı. Şu an ben hangisiyim? Ben göstereyim. Şu takımın bu arada gördüğünüz bu takımın bakın. Ya burada bir yazı yazıyor altında. Onlar şu an e, Antamakine girdim yanlışlıkla. Uuu, şu an e, ver şu adama. Şu an e, hem güzel oynuyorum hem güzel takım. Popa'ya verdim. Şu an buna da verdim. Olmadı. Pişlik geçecekti. Olmadı. Ve bakın şu otomatik var ya. Otomatik diyorum. E, futbol efsanesi var ya bu arada. Şu. O işte oyuncular sen nerede olduğunu, topun nerede olduğunu gösteriyor. Bunu boş bir yerine Popa al sen. Veru Kante, neredesin Kante? Uuu. Ve at şu gol, niye koşmuyorsun oyuncu? Hayır be. Çünkü um, e, şu köşe yerlerinde kaleciler net tutuyor arkadaşlar. Çünkü net tutmazsa bazen bildiğiniz De Gea gibi düşüşe başlayabilir kaleciler. Oradan tutamazsa yani. Böyle şeyler olabilir bazen ama şu oyun P E S, e, P E S FIFA, e, P E S'te oynayabiliriz. P E S oynayabiliriz. İsterseniz bu video yirmi like gelirse P E S oynayabiliriz sizlerle. E, Popa'ya verdim. Çok like istemiyorum. Neyse kendinizi göreceksiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir like patlaması istiyorum. Ve buna bir yirmi like istiyorum ben. Aslında yirmi bin like istemiyorum. Ter Stegen tut. Değerim de ben kurtardım şu an topu. Dışarı çıkmasından ne gerek vardı? Almanı yine gerek vardı. Şu an ben gollere başlayacağım çünkü sonra maç bitene kadar otomatik şey otomatik şey diyeyim şu an ben. Ah. Popa kurtaramadı. Popası. E, Popa değil, Popa değil. Saçlar beyaz da biraz sarı, sarı yani. Boom.
Of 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 of. Çek şunu. Ver pasını Poppa'ya. Bum. Oğlum bu adam nasıl bir kaleci ya? Poppa'nın şutunu kurtarıyor be. Bakın şu kalecide bu sarı olan şu top geldi. Oyuna bakarken göremedim şu otomatik şeyi. Bu otomatiğe bağlı. Bu yani otomatiğe bağlı. Ben o kadar oynadım ki onu bile biliyorum. Boom. Ama şu goller girmiyor diyebilirim size. Baksana Messi'ye vereceksin, oraya hiç oyuncu yok ha. İçeri vur ve ah, çok kötü Dybala hem de. Bak ayağının e, tek köşesinden vurdu. İşte ona yine de tek köşesinden vurdu. Ayağının tam e, sert yerinden vurdu. Kemiğinden vurdu. Sonra orada acımış olabilir. Ayağı ve oyunda. Boom. Arkadaşlar adamı öldürdük. Hiçbir şey vermedi. Ve çünkü bu uyarılar ne oluyor biliyor musunuz? Uyarılar oluyor ki uyarı yani bir tane yaparsan işte sarı kart yiyorsun, kırmızı kart en çok yiyorsun uyarı yersen. Yani çok oluyor. Ama oyuncunun orada hiç olmuyor. Çapa ayaklı adamı vurdu. Bizim Diba faul yemiş Dybala. Faul yapmış demek ki anlamında. Ter Stegen verdi şu topunu, pasını ve çekti bu oyuncu. Bunda da pas verdi. Pogba adam gibi koşuyor. Buradan işte öyle yapacağım. Pas vereceğim. Messi'ye bum diye gol atacak işte. Bu kaleci bayağı iyi ama. Messi şutunu kurtaran bir kaleci yani ne olabilir ki? Tane korner yiyordu. Uf. Adamlar çok iyi e, kafa atıyor. Ve özel güç var ama hiçbir şey olmuyor. Kaleci bildiğin taş gibi kurtarıyor arkadaşlar. Beşiktaş'la bir maç yapacağız. Ee, saniye on dokuz bu oyunda on dokuz oluyor çok rahat çünkü on dokuz, on dokuz, on dokuz saniyelerde e, oyuncular böyle faul yapmaya başlıyor e, ve otuz dakikalarda böyle oyuncular şey yani orta oynamaya başlıyor. Tam maç bitmeyince efsane oynuyorlar. Uf. Pas ver hoppa. Ben bile oynayarak geçti bildiğiniz oyunum. Ben işte
That's the end of that for now.
Pas ver. Ne? Bu arada videoyu bitireceğim sinirden. Ve boom. Of of. Boom. Ve of of of. İsa offside değildir ve goldür. Ve offside değil. Offside değil. Kralımız atıyor arkadaşlar. Ve bir YouTube videosu izleyeceğiz ve yani bir videoda YouTube videosu izleyenler yani elli dört şu an takımlar elli dört oluyor, full iyi elli dört oluyor çimenler falan yani. Çimenler niye atmıyor biliyor musunuz? Çimenler çok e, böyle kaygan olunca <coughs> vurunca yani <coughs> şey oluyor. Vurunca dağılıyor. Bir de o çimenler bir daha olmuyor. Bakın. Ne yapmıştım? Böyle bir şey. Adam gibi oynayayım. Offside. Hu hu hu. On, on numara. Bizim on numara ve şu an pasını. Aa, Messi! Vur şutunu! Aa, aa, son anda. Tutacağı belli. Hep korner oluyor arkadaşlar. Bum, bum. Ah be. Bum. Vallahi billahi ders oldum. Vallahi billahi bir çok. Bir çok. Biz bizim off. Ve gol. üç üç dokuz. Attı bizim efsanemiz. Attı efsanemiz. Verdi efsaneye. Oradan attı altı numaramız. Diriro. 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 Pum. Pum pum. Efsane yağmur olmaya başladı. Gürültüden duyuyorsunuz ki. Fuyu fuyu. Fuyu Uf, uf, arkadaşlar bazen efsane şut e, kesleri. Bakın şu ayarlardan bozuluyor. E, bildiğiniz şut şeyleri. Evet, bakın niye şut şeyleri bozuluyor arkadaşlar. Şu an e, dediğim gibi. Çok sert vurdum arkadaşlar. Muhammed Salah lan. Bakın bütün gaza bastırmadım ama böyle bakın böyle ve bir kere bastım. Adam bir milyon oldu bildiğiniz. <laughs> Şu an bu oyunu oynamayacağız. Başka bir oyun geçeceğiz. Bildiğiniz gibi. Fortnite'ı on yıldır beri oynamıyorum. on yıl olmamıştır ama bayağıdan beri oynamıyorum. Bayağı bir oynuyorum. Bakın yeni bir güncelleme gelmişti. Ve levelimiz. Bunu hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Level falan. Le level yoktu galiba. Oh. Evet, hiç hatırlamıyorum. Level falan yoktu galiba. Başlasın ben e, bu e, sıfır başlasın ben size. Arkadaşlar ne özledik be. Yemin ederim ne özledik o oyunda. Çok bazen ben bir eskiden bir oynadım, ba bağımlısı olmuştum. Sonra oynamaya oynamamaya başladım. Bir e, bir yıldır beri oynamıyorum. Yani bir neler gelmiş neler yok olmuş. Onlara girdim. Sizden şeyler değişmiş bakın. Bu sesi özledim yemin ederim ya. İnşallah güzel bir şey varmıştır bize. Kıyafet varmadı ki bize. Vardı. Milyon tane vardı. Ve muskalan başlamıştık biz be. Levelimiz çok azmış. Şu an ne yaptığımı bile bilmiyorum. Ne olmuş, ne etmiş. Hediye bir şey vermeyecek mi? Bir şey verdi galiba. Arkadaşlar. Bir aksi haksızlık olur mu ya? Yani bir haksızlık oldu ki yılbaşı verdi ki hiç şey vermedi. Şöyle bir kıyafetleri aksiyondan başlatalım. Şöyle bir alalım güzel bir kıyafeti buradan. Hoppa. Bayağı da ben oynuyorum şimdi. Bağımsız olmaya başladım. Hiçbir düğmeler hatırlamıyorum şu an. Dur arkadaşlar, mesela ben bunu istiyorum. Evet Abbas. Nerede o bizim? Evet.
Nasıl çıkıyordu bu? Buradan yorumlara yazın. Şöyle bütün düğmelere basayım. Dur, babam çağıracağım. Aldım. Arkadaşlar maça gireceğim. Noob gibi bir oynayış oynayacağım. Levelimize yani oyun geldi. Sıçtık yani. Levelimiz sıfır olmuş. Uh, level on dokuz. Bizim levelimizi görüyorsunuz ki pek görünmeyebilir. Ay kıyafetimizi şöyle size göstereyim. Şu an benim levelim sıfır gibi bir şey yani. Logoyu da değiştirdim. Logo yıldızlı yaptım. Şöyle bir kitap okuyalım biz. Ne yazıyor bakın kitapta. Oyn oynamayı bayağı bir unuttum. For Fortnite genelde arkadaşlar efsane oyunlardan oluyor. Çünkü bu silah e, nerede şu an e, böyle kaydırmışlar, gerisini silmişler. Böyle olmuş. Veya hadi hadi. Bunu ben resmen çizdiğim vardı. Şaka yok. Ve ama şöyle bir özlediğimiz oyun ne oldu ve kafalar karıştı bu oyunda bizim. Of of çok güzel olmuş. Güncelleme gelmiş ve gerçekten hatırlasak. LOL baba ne oldu sana ve LOL helva görüyor musunuz LOL helva? Arkadaşlar şu an LOL baba diye bir yer gelmiştir. Ah be gelmemiş. Artık bakalım bir şöyle buralarda yukarıya. Ve şöyle bir karlı yerlere gelelim. Bak şu de şey olmuş. Hmm, e, bokali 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 bokali. Ve şu an arkadaşlar saray gemimize şu saray gemi çok bu bakın iki tane güneş çıkmış. Oyun bayağıdır ben oynamıyorum be. Bu olmuş. Hangisinden sıkı, sıkılıyordu arkadaşlar? Ben hatırlıyorum bunu. Sikiyorlar. Kaç kaç buradan amına koyayım. <gasps> Bak ya bir sıkıyorlar arkadaş. Kaçamam. Öldüm öldüm. E, dur annem. Bir video bitsin kaçayım dur. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bay bay. Bay bay.